Yeni bir çağ başladı. Rakibinin kazandığı her maçta bir şey bul, kendi yaptıklarını belki örtersin. Taktik bu. Dün akşam Fenerbahçe Rize maçına bakıyorsunuz. Bariz. Yani son yıllarda Galatasaray'ın herhangi bir maçında olan hatalardan binde biri olmamış. Binde biri. İki karar var. Penaltı. Yabancı var verdi ki penaltı. Penaltıyı verince sarı kartı göstereceksin. İkinci sarı atılacak. Yüzde yüz doğru. Ghezzal oyundan çıkarken yavaş yavaş çıkıyor. Hakem uyarıyor. Dinlemiyor. Sarı kart görüyor. Sonra hakeme gidiyor. Kelimeyi kullanıyor. İkinci sarı atılıyor. Sıfır hakem hatası. Bir yaygara koparılıyor. Bir yaygara koparılıyor arkadaşlar. Vay Fenerbahçe hakemle kazanmış. Yok şöyle olmuş, yok böyle olmuş. Bütün hikaye ne biliyor musun? Talisca korkusu. Talisca akşam oyuna girdi. Maçın en kritik golünü attırdı. Orta sahadan topu aldı. Doğru şekilde rakipten kurtuldu. Biraz sürdü. Tadiç'e verdi. O da orta yaptı. Dzeko golü attı. Arkasından direkten dönen bir şutu var. Arkasından diğer golde yine atağı o başlatıyor. Şimdi sen burada algılarla rakibinin yaptıklarını kötüleyeceksin. Asıl amaç bu mu? Hayır. Asıl amaç bu akşamki Gaziantep maçında beni kollayın diyorlar. Beni kollayın çünkü ben burada üç puan kaybedersem ya da iki puan kaybedersem bu Fenerbahçe'den kurtulamam. Galatasaray cephesinin yıllardır bunu yaptığını biliyoruz. Sıkıntı yok. Kendini yere atan oyuncular da onlarda. Ligi bitirmeyenler onlarda. Federasyon başkanlığıyla kol kola girenler onlarda. Gel gep gibi işleyenler onlarda. Hepsini yapmışlar. Kalkıyorlar akşamki maçı. Ya insan bari doğru düzgün bir maç bulur. Hani bir tane en azından bir tane bariz bir hakem hatası olur. Onun üzerine kıyamet koparırsın. Akşamki Fener Rize maçında hakem hatası yok hakem. Yok. Misal Ghezzal. Zaman mı geçirmek istiyorsun? Tabi bunları Florya'da öğretiyorlar. Beşiktaş'ta oynadığı için Ghezzal bilmez. Yat yere, sedye iste. Adım adım çıkacağını sedye iste. Sedye gelsin. Zaten o istediğin zaman geçer.
Son yirmi yılda Türk futbolunda en çok kollanan takım Galatasaray, bitti. Tersini söyleyen alnını karıştırır. Allah çarpar zaten. Allah çarpar. Allah çarpar ya. Sen akşam Fener Rize maçı. Ya senin bir Rize maçın var. Sen şampiyon oldun o maçta. Serkan Çınar'la. Adamın hakemliği bitti. Hatırlatayım ben size. bir sıfır mağlupsun. Son on dakika. Emre Akbaba gidiyor. Şut atacak adamın attığı yere ayağını koyuyor. Trenin önüne kendini atıyor. Var diyor ki hocam talihsiz bir pozisyon. Serkan Çınar beyefendi şimdi çıkıp hikaye anlatıyor. Bana yanlış pozisyon gösterdiler. Palavra. Diyor ki ben kendim bakacağım. Bakıyor ve ayağı kırılan Emre Akbaba'nın yaptığı hatadan dolayı Rizeli oyuncuya kırmızı kart gösterip yetmiyor. bir sıfır mağlup çünkü Galatasaray. Belki atamayacak. beş dakika sonra penaltı veriyor. Uydurma bir penaltı. Yoksa Başakşehir şampiyon oluyordu. Sen ne anlatıyorsun? Yine Rize maçı. Diagne. Berabere maç. Son dakika. Dört tane Rizeli oyuncu döve döve gitti. Döve döve. Gol attı. Öyle bir şey olsa kıyamet kopar. Ya dün akşam bir penaltı var, yabancı vermiş. Bir kırmızı kart var, yüzde yüz doğru. İnsan burada kıyamet koparır mı? Algı. Yapacak, akşam Antep maçını kurtaracak. Ben onlara bir şey demiyorum. Galatasaray bunu yapar. Adam alışmış dergep gibi işlemeye. Alışmış. Eyyamcılara sesleniyorum. Hiç utanmıyor musunuz? Sizde utanma kalmadı mı ya? Sırf biraz reyting alacağım diye. Sırf programım izlenecek diye ya da YouTube kanalında beni izleyecekler diye. Akşam hakem Rize'yi doğradı. Yok Fener'i kolladı. Yok işte bilmem ne oldu demeye utanmıyor musunuz ya? Bu ligde herkesin en iyi bildiği şey son yirmi yılda en çok kollanan takımın Galatasaray oldu. Bu kadar basit. Bu gerçeği bile bile akşamki maçta hiçbir rakam hakem hatası yokken bunu kalkıp yaygara meselesi yapan Galatasaray'a lafım yok. Onlar stratejik olarak yapıyor. Akşam Antep maçını kurtarmak için. Ya ekrandaki bazı soytarlara sesleniyorum. Utanmanız kalmadı mı lan sizin? Akşam yastığa başınızı nasıl koyuyorsunuz ya? Oh bugün de fırsatı bulduk, eyyamımızı yaptık, ortalığı karıştırdık mı diyorsunuz kendi kendinize? İnsan biraz utanır ya.
Ne var akşamki maçta? Bir tek şey söyle bana ya, şu var. Antalya Galatasaray geçen sene. Altı tane bariz hata var Galatasaray lehine. Üçü kırmızı kart. Biri faullü gol attırmak. Biri rakibin penaltının verilmemesi. iki bir önde Antalya. Ertesi hafta derbiye gideceksin beş eksikle. Sonraki maçın Rize maçı üç maçta dokuz puan aldın. sıfır çekerdin normalde. Şampiyon oldun. Bu gerçekleri söylemeyeceğiz mi? Benden başka söyleyecek adam kalmadı mı? Kalmamış. Kuldan utanmıyorsunuz, bunu anladık. Oğlum Allah korkunuz da mı yok ulan sizin? Yarın öleceksiniz. Toprağa gireceksiniz. Bir metrekare toprak. Ne cebinizdeki para kurtaracak sizi, ne bu yaptığınız reytingler kurtaracak. Ulan bir metre toprakta kalacaksın. Yanına artık şeytan mı gelir, melek mi gelir göreceksin. Hiç mi Allah korkunuz yok ya? Ulan kul hakkı bu, kul hakkı. Fenerbahçe'yi sekiz yıldır doğramışlar. Beşiktaş zaten ezelden doğruyorlar. Türk futbolunun son yirmi yılında katletmişler. Marka değeri beş yüz milyon dolardan iki yüz milyon dolara düşmüş. Gergef gibi işleyenler, var kayıtları elimizde diyenler, ligi bitirmeyiz diyenler, savaşsa savaş diyenler, bu hakem burada maç yönetemez diyenler, Torreira'sı Mertens her pozisyonda kendini yere atanlar. Lan böyle bir takımı peşine düşüp de bir başkasının kul hakkına girilir mi? yirmi yıldır kollanan bir takım akşam hiçbir şeyin olmadığı maçta Fenerbahçe'nin kollandığını söylüyor. Utanma da yok. Yok sarı kart yanlışmış falan filan. Lan geçen hafta Beşiktaş'ın iki tane oyuncusu çimlere bastı diye sarı kart gördü. Biz niye yabancı hakem diyoruz? Bizim hakemler futbolu bilmiyor. Bilmiyor adam. El yüzü düzgün yabancı dili olan birini buldu mu hakem yapıyorlar. Collina Türkiye'de olsa asla hakem olamazdı. O tiple. Derlerdi ki ya bırak bunun tipi kötü ya, insanları korkutup falan derlerdi. Kural biliyorum, ona bakan yok. Ulan akşam rezaletin büyüğü ne biliyor musun? Kimse konuşmuyor. Bilmiyorlar çünkü kendileri de farkında değil. Bugün ekranda konuşan hakemler dahil. Eski hakem hocaları dahil. Çakarlısı çakarsızı. Lan Ghezzal'ın kırmızı kart gördüğünde yerine oyuncu girmeyeceğini bilmiyorlar, bilmiyorlar. Rize'nin hocası İlhan Palut hala kenarda adam bekletiyor.
Ve arkadaş, dünyadan bir haberin yok mu senin? Ghezzal kırmızı kart gördü. Kenarda oyuncu bekletiyorsun. Nasıl girecek o adam? Zannediyor ki Ghezzal yedek kulübesine görmüş gibi işlem yapılacak. Önce bir kuralları öğrenin ya. Bir kural öğrenin, kural. Eğer bunu o dakika mesela yayınlar olsa, yayınlar, yayında bir spiker fark etmez zaten. Spiker söyleyemedi ne olduğunu. Ghezzal kırmızı kart gördü, çeviriyor lafı. Bilmiyor ki. Yaptığı işe saygısı yok ki öğreneyim ben bu işin doğrusu ne diye. Bilmiyorsan Allah en ilginç kuralı çıkarır karşına. Biliyorsan zaten hiç sıkıntı yaşamazsın. Ben böyle bir şey görmedim. Bir ligde bir teknik adam sahadaki oyuncusu kırmızı kart görmüş iken kenarda oyuncu sahaya girsin diye bekliyor. Ghezzal çıkacak, o girecek aklı sıra. Ya hocası da yabancı olsun. Hakemi de yabancı olsun. Bıktık ya. Bu cehaletle baş edilmez. Galatasaraylar bana kızıyor. Zamanı gelince teşekkür edeceksiniz bana. Gerçekleri söyleyen bir tek sizsiniz diye. seksen tane Avrupa maçı oynamışsın. Köy takımlarına yenilmişsin. Seni iki maçta yenen Young Boys Şampiyonlar Ligi'nde gol atamamış. Sıfır çekmiş. Sıfır. Utanmıyorsun da. Ölü Beşiktaş, ölü Beşiktaş, ölü, ölü, ölü. Van Bronckhorst denen futbol fukarasını zamanında gönderse, bir galibiyette alsa senin şişirilmiş balonun aynı puana geliyordu orada. Avrupa'ya çıkınca da gerçekleri göremiyorsunuz. Ben bu kadar garip bir camia görmedim ya. Ya insan biraz gerçeği görür ya. Avrupa'ya çıkıyorsun Kopenhag'dan, Tromsø'den, bilmem Young Boys'tan köy takımlarına yeniliyorsun. Ligde on yedi on yedi yapıyoruz. Diyemiyor musun kendi kendine? Ulan biz bunu nasıl yapıyoruz diye. Yaptırıyorlar. Emin Kaplan'dı galiba. Kardeşime teşekkür ediyorum. Turgay Demir T V'ye destekler için. Arkadaşlar bakın. Hayatım boyunca temiz futbol mücadelesi verdim. Hayatım boyunca. Bunun için yeri geldi Fener düşmanı oldum. Yeri geldi ee, Beşiktaş düşmanı oldum. Yeri geldi Galatasaray düşmanı oldum. Hepsine razıyım. Umurumda değil. Hayat bana, Allah bana izin verdiği müddetçe ben bunu savunacağım.
Bu kulüpleri yöneten Einstein'lara da hep sesleneceğim. Yapı diye bir şey kurulmuş. üç sezon birinizi kolluyor, beş sezon birinizi kolluyor, on sezon öbürünü kolluyor. Gelin şundan vazgeçin. Çok değil, üç sezon. Hakem konuşmayın, hocanız da konuşmasın, yöneticiniz de konuşmasın. Sahada hata olsa bile susun. Şampiyonluğu kaybetseniz de susun. üç sezon sonra bu ligin marka değeri ikiye katlanır, ikiye. İkiye katlanır, ikiye. Yok. beş yüz milyon dolarlık ligi iki yüz milyon dolara düşürdüler. Hala her maçtan sonra hakem. Ya insan dünkü maçtan sonra hakem Fenerbahçe'yi kolladı demeye utanır. Bak şöyle söyleyeyim. Galatasaray'la Fener yarısı olduğu için söylüyorum. Fenerbahçe Rizespor maçı. Fenerbahçe Rizespor maçı dünkü maç. Galatasaray'ın son yirmi yılda oynadığı bütün maçlardan temizdir. Bütün maçlardan temizdir. Tertemizdir. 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 Tersini söyleyen erkekçe, mertse hayatını ortaya koysun, çıksın karşıma. İstediği yerde. Kural kitabından ama. Şu kural kitabından. Alacağız kitabı, diyeceğiz ki penaltı mı değil mi? Sarı kart mı değil mi? Bu kural kitabında. Var mı böyle bir erkek? Var mı böyle bir delikanlı? Ghezzal'ın kartını da hakemi de konuşacağız. Eyyam yapmayın. Utanın biraz. Allah'tan korkun. Bir metrelik mezara gireceksin. Bir metrelik mezara girecek. İnsanlar size güvenip sizin laflarınızı doğru kabul edip gelip burada bize küfrediyorlar. Ya da arkadaşınla kavga ediyor. Belki evde babasına kavga ediyor. Utanın, utanın. Falanca hoca böyle dedi ama diyor. Filanca hoca böyle, size hala hoca zannediyorlar. Sizin ne kadar büyük eyyamcı olduğunuzu bilmiyorlar. Bir metre mezara gireceksiniz lan. İçtiğiniz içkinin de hesabını soracaklar. Yaptığınız, etapta anlattığınız zamparalıkların da hesabını soracaklar. Hiç mi kabir azabı diye bir şey duymadınız lan vicdansızlar? Allah, seni yaratan Allah diyor ki kul hakkınla karşıma gelme. Kul hakkı lan bu. Kul hakkı. Fenerbahçe'nin beş topu direkten dönmüş. Bir rakip kale önünden ayrılmamış. Aslanlar gibi, köpek gibi ölümüne oynamış. Ya hero ya mero dedim. Üçüncü gol de yiyebilir. Dördüncü de yiyebilir. Risk almış, oynamış. Maçı kazanmış. Sen kudurmuşsun. Kaybetmedi diye. Puan farkı kapandı diye. Galatasaraylı kudurur, bunu anlarım. Ekrandaki bazı dangalakları söylüyor. Size ne oluyor be edepsizler?
Siz gerçekleri söylemek zorunda değil misiniz? Çıkıp şunu erkekçe söyleyemiyor musunuz? Penaltı, penaltı. Sarı karta doğru. on kişi kalması doğru Rizespor. Ghezzal çok ağır hareket etti. Hakem uyardı. Israr etti. Sarı kartı doğru. Sonra da fuck off demiş. Bu da doğru. Diyemiyor musunuz? Lan bunu diyemeyecek, diyecek kadar vicdanınız yok mu? Çok utanmazsınız ya. Çok utanmazsınız. Arkadaşlar akşam Gaziantep maçına dikkat edin. Dünkü kıyamet bunun için koparıldı. Ben adalet savaşçısıyım. Bu futbolun adalet savaşçısıyım. Renkler umurumda değil. İstediğim tek şey hakkaniyetli mücadele. Alın teriyle bütün maçların sonuçlarının alın teriyle belirlenmesi ve bütün sonuçların kamu vicdanında aklanması. Bunun için birinci adım yabancı vardı geldi. İkinci adım yabancı hakem. Üçüncü adım yöneticilerin ve hocaların futbol hakkında, hakem hakkında konuşmayı kesmeleri. O zaman futbolumuz bir yere gelecektir. Dün akşamki maç tekrarlıyorum tertemizdir. Galatasaray'ın Antalya maçlarına, Rize maçlarına, Beşiktaş derbisine göre, onlarca sayacağım maçına göre, Kayseri maçına göre, İstanbul maçına göre, rakiplerin inim inim ağladığı zaman emzik yapanlar, emzik satanlar storelarda. Şimdi alın o emziği, şapırdata şapırdata emersiniz, tamam mı? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Akşam Gaziantep Galatasaray maçında neler yaşanacağını çok biliyorum. Bu ülke futbolunda kırk yıldır varız. Eyyamların sonucunun ne olduğunu biliyorum. Akşam da Antep'i cayır cayır yakarlarsa hiç şaşırmayacağım. Ama arkasından yayın yapacağız. Burada olun. Hepinize selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun.